Burası Sorgun, sınırlı sorumlu Sorgun Yeşilkent Konut Yapı Kooperatifi. Kooperatif olarak kuruldu burası. Diğer iki kooperatifin yöneticisi olan arkadaş burada başkan yardımcısı olarak ben idim. İki kooperatiften zimmetine geçirdiği parayla bu iki bloku çıktı. Yalnız burada şöyle bir sorun oldu. Biz o zaman bunları öğrendiğimizde istifamızı verdik ama iş işten geçti. Şu yan tarafta görünen çukurda, temel olarak söylenen çukurda çıkmayan bloktan vatandaşlara daire satmış. Olay buradan patlayınca bunların tamamı şikayet edildi. Ama şu an şikayete rağmen herhangi bir işlem yapılmadı.